Berkay, hava soğuk mu? Yo, sıcak.
Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi.
Belki.
Lan oğlum ya abi al, al bir klip daha çıktı. Yemin ediyorum bir
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Kantara niye gibi lan oğlum, koltuk yine çöktü ya.
Ben aldım oyunu.
Beyleri varmışlar iki elimi. Çok zor durumdayım deli ay. <laughs> Tabii olmuyor. Müthiş dans yeteneklerim olduğu doğrudur.
Berkay, daha şarkı devam ediyor.
Ay diyor ama ben işte.
Oha. Oha.
Beni izleyin abi. Beni ya o ne kardeşim.
Ya öf Berkay.
Oğlum.
Onu o geçti bak.
Nasıl oğlum benim karakter o kadar hızlı gitmiyor ki Berkay.
Öyle bir uçtum ki. Oğlum çok güzel uçtum lan.
Gel Mert, kancaya tutun.
Dur dur, çok güzel.
Öyle uzağa gel gel sivelim kaçalım bir.
Abi beni anlık oyundan attı. Siz fark etmediniz ama anlık oyundan attı beni.
İnş düşersin ya. İnş düşersin.
Kabe'de hacılar hu der Allah. Yer gök ini mini miniler Allah.
Muhammed Talha.
Ayıp denen bir şey var ya.
Oğlum sizde rap yok mu hiç ya?
Neyse, ben ban yemek istemiyorum. Siz izleyin. Ay.
Şok.
Oynayacak kimse yok diye aldım.
Oo, güzel gözükmüş harbi.
<laughs> Gelmiş bulunmaktayız. Sizleri Ikea'nın İsveç köftelerini yemeye götürüyorum. İyi yolculuklar. Oğlum ne yapıyor bu?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Hayvan herif.
Oldu. Bak bana bulaşma deyip kendin artistlik yapıyorsun.
Terbiyesiz ya. Bana da kanser oldu.
Ya yuh be.
Evet yuh ya, ben nasıl böyle bir kaza yaptım ya? Ya önümü de mi görmüyorum? Nasıl böyle kaza yaptım acaba?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Ne korna çalıyorsun lan buruşuk? Hasar yiyorum boşu boşuna. Al. Al. Kim kaza yaptı?
Döner kavşakta.
Aytuğ ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kardeşim biz böyle.
İyi akşamlar beyler, alkol var mı?
Oğlum hafif bir tekerleğim kaydı. İşte <laughs> sonra havada buldum kendimi.
Gel Mert, biz devam edelim.
Harbi bıktım geri dönmekten ya.
Hop şöyle bir offroad.
Oğlum.
Hop şöyle bir çarpışma.
Ya beni de attı ya. Berkay beni bekle.
Ya en sevdiğim
Hayat seni sevince güzel. Ben ona adadım gönlümü ben. Gel nazma güzel.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Geldiniz mi?
Göklerde kartal gibiydi, kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydi, bahar vaktinde kırıldı.
Oğlum hiçbir şeye çarpmadım ben. Adam sana çarptı.
Oha ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu.
Görünce dünyaya gönül verdin mi?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Aytu dümdüz gideceksin, seni tanıyorum. <laughs>
Şimdiki çıkışı kullanın.
Carrefour'dan bir La birbirinize laf atıp durmayın. Oğlum bu yayını güzel yapan, komik yapan şey budur. Bizim birbirimize atışmamız.
Oldu ki.
Birbirinize laf atıp durmayın yazmış.
He.
Eğer ki Karagöz olmasa Hacivat güzel replik yapabilir mi? Nasıl?
Yok, bunun onunla ilgisi yok. Mert acemi şoför olmasa.
Ya karıştırmasana. Evet.
Bakayım burada ortadan geçebileceğim mi?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Kuş sesi size geldi mi? Kuş, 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 kuş.
Bakayım burada. Bakayım burada.
Ne yiyorsun oğlum sen? Ha? Eşeğin sikini mi yiyorsun?
Sen benim ortadan geçişimi çektin mi?
İkinci çıkışı kullanın.
Kuş sesi size geldi mi?
Sen benim ortadan geçişimi çektin mi?
Pek görünmedi galiba.
Gel offroad yapacağım, beni çek. Bak bak. Lan bariyer. Allah belanı vermesin.
<laughs> Nasıl yattı ama? Servise mi?
Ben
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahalle kızlara ben havalı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım.
<laughs>
Şimdi çıkışı
Oğlum bana bak bana.
Nasıl duruyorsun öyle?
Ne bileyim, takıldım.
Yok ya, ne alakası var?
Yuh.
<laughs> Ne oluyor?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ne korna basıyor?
Ne
Sağa dönün.
İlla arabadan mı ineyim?
oluyor?
Allah Allah.
Ne oluyor orada?
Bir daha olmasın he. Şşş. Önüne bak. Aç camı, aç aç. Şşş, camı indir camı. Korna çalma, bir camı indirsene.
Bak bak. Evet, Aytuğ şu anda ters şeridi kullanıyor.
Burayı da klip alayım mı?
Kendisi banların kralı.
Ya bu ne abi, bu uzun yolda dinlenir mi? Allah rızası için. Ya böyle müzik zevki mi olur?
Oo! <laughs> Yayına bak ya. Tak diye ses.
Aha ilk dinlenme. Bekle orada.
Ben de özledim, ben de resmin var.
Berkay.
Allah. Hop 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 hop.
Bu senin için.
Anladın satayım.
Berkay bu benden sana gelsin. Senin için.
<laughs> Kaza yaptırmaya uğraşıyor bana.
Vay canına!
Berkay bir saniye. <laughs> Vitesi uçtu. Oha. Bir de tırların üstüne çıktı, üstten gidiyor.
<laughs>
Adam tırların üstüne çıktı, üstten gidiyor.
Var mı öyle bu arada? Dorsenin üstünde şu an.
Adam dorselerin üstünden gidiyor.
<laughs> Düşecek ha, araya düş.
Düştü.
Sohbet edelim sadece.
Lan ben vallahi rotamı bitirmeden kapatmam.
Hadi kapatayım.
Oha. Oha ya. F7 atıyorum ben. Takla attım. Ben.
Hay gözümün de yaşına başlayacağım ya. Tövbe, çok özür diliyorum.
Berkay.
Çok özür diliyorum. Sinirlendim biraz.
Berkay mızmızlar gibi oyundan çıkmayacaksın inşallah.
Ancak yani. Oo. Gel buraya, gel gel.
Tut öyle Berkay'ı.
İşim var.
Tut öyle Berkay'ı.
Oğlum bana bir şey yapmayın.
Sana daha ne yapalım?
Kim elledi lan Toto?
Sana daha ne yapalım oğlum?
Kim elledi lan Toto'mu?
Sana yapabileceğimiz her şeyi yaptık.
Berkay çok kötü şeyler oluyor.
Adam
Oğlum 2 dakika ne filmi bitti.
oğlum oğlum. Mehmet kaza oğlum.
Sana iki kişi çarptı bana ha.
Evet gördüm. Oğlum 2 dakika beklesen. <laughs> Oha yavaş.
Sakin. Gördüm, maviden girdi. Bu kadar amatörlük olmaz. Bu kadar amatörlük olmaz. Ya kapıyı kilitlemiş. Amatör değilmiş. Bunu anladım. Kapıyı kilitlemiş ya.
Smoke weed every day.
Bariyer açılmadı bende valla. Adam şu an dönüyor, kafa yemiş bu.
Bak oğlum.
Bana çarparsan mahvederim seni. Oğlum ne oluyor?
Dur izliyorum.
Oğlum söyledim ya, çarptı. Bittin oğlum sen, bitti.
Kayıt.
Tamam. Oha ne oluyor? <laughs> Oğlum ne oldu bana?
Ben güzel bir giriş yaptım.
Oğlum dorse hasarım %100 oldu. Aa! <laughs>
Mı gidelim sağa mı? Daha fazla geleceğiz.
Oğlum. <laughs> Uçtun lan.
Ya tövbe estağfurullah.
<laughs> Oğlum sağa döneceğiz oğlum. Güzel kamera açısıyla çekiyorum hadi. Oo!
Nasıl?
İyi, kamera açısı da 10 numaraydı.
Oğlum bariyer olmasaydı. Hop.
Oha! Oğlum 360 dön.
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Nasıldı? Bunu izleyiciler için yaptım.
Mahallede kızlara ben.
Oh ne oluyor?
Oo.
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my
Oo.
Oha şak.
pocket.
Ne?
Oha!
<laughs> Ben üçgen şekli oluşturdum.
I'm looking for some of this is freaking awesome.
Yeter yeter!
Ben de pişmanım.
Sen açtın oğlum bu albümü.
Lan ben ne bileyim ilk 25 şarkı eski şarkılar.
Dur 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 kayıyor tır.
Hayat bazen zor olsa
Ne yapıyorsun?
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı.
Oha, ne oluyor?
Sen misin ilacım?
Ne oluyor?
Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben gel
Yuh. Ya ama ayıp denen bir şey var ya. Oy.
Ben de diyorum hani bize rehber yap.
Oğlum. Hayvan ya.
Açmıştım.
Son 2 3'te. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Bir türlü kendimi anlatamadım.
Kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gidince.
Her şey ay.
Yaptımsa seni avut. Kim bilir kimler var.
Kim bilir kimler var.
Şimdi
Ben beni unuttun çoktan belki de.
seni unuttum. Ben hala yaşarım eski günler. Her şeyle elimi durumdayım.
<laughs>
İyi değilim. Bulamışlar iki elimi. Çok zor durumdayım. Deli, ay iyi değilim. Dört bir yandan kuşatılmış <laughs> şehir gibi. Ah.
Konvoy diyor lan.
Özür dilerim.
Selamünaleyküm.
Hayır.
Niye DLC gezmiyorum?
Sen ne yapıyorsun lan? Aa, tanıyorum ben lan bunu.
Lan ben tanıdım ben, sen nasıl tanımadın?
Sensin lan mal.
Sen nasıl tanımadın oğlum, ben tanıdım.
Evet yayındayım. Dur sesini açayım biraz, az bekle.
Kimle konuşuyorsunuz?
Oyundan oyunda.
Oyunda o.
Oha bizim arkadaş. Heyo. Heyo.
Bir mehter açın ya.
Heyo.
Berkay bir mehter aç.
Heyo. Biriyle heyolaşıyorum.
Nasıl?
Heyo.
Al telefonu daya mikrofona.
Dur. <laughs> Okay bro heyo.
Aynen oğlum.
<laughs> Bundan sonra artık yumuşak Berkay senin ismin.
Ya yürü git Allah'ım. Oğlum bak Erhan mesela çok hızlı gider ama her virajda evet.
Hadi ben de geliyorum. Devam edelim yolda.
Sana teslimim Melahat abla.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan.
Seni deviren adamı ben devirdim.
Servisten mi yapılıyor?
Erhan prim istiyor arkadaşlar.